Arkadaşlar merhaba, sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar geldik turumuza. Ulan konuşamadım. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada en sevdiğim haritalardan biri geldi. Ama bekleseydim keşke. Neyse. Arkadaşlar yıllar geçti, ben şu speed bridge yapmayı öğrenemedim. Attım adamı. Ya her zaman böyle oluyor. Atıyorum kendime düşüyorum. Atıyorum kendime düşüyorum. Anlamadım ben bu işten. Ya insan aslında bu bayağı iyi oynuyor ya. Ben niye böyle oluyor anlamıyorum. Ben attım. Ben attım değil mi? Heh, güzel. Bu tur yani dört beş kilo almak istiyorum artık. Bakalım nasıl olacak. Evet. Sarı abimiz burada. Kırıyor oraları. Yeşili kıramamışız. Yeşili. Hadi bakalım. Mavilerden de bayağı öldürdüm. Ha. üç tane son öldürme var. Bayağı. Bir tane daha vurduk. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Yakala, yakala, yakala. Bravo kanka, bravo. Çok iyi vurdun. Bravo be, aldık beni. Kaçıncıyım? Aa, ikinci. Neyse sıkıntı yok, aldık beni. Harikaydı, harika bir oyundu. Ya umarım kaydederiz. Arkadaşlar bir video çektim. Texture pack temalı. Ve sesim gelmemiş. Bakalım bunda gelecek. Gelmezse oradan çok üzülürüm ya. Gelmezse bu killlerimi bir video haline getiririm. Edit yaparım. Öyle atarım. Tamam şimdi Osman. E, tamam dört kişiyiz, güzel. Yine aynı harita, sevdiğim harita. <laughs> Bu arada bu turun girişini yapmayı unuttum. Arkadaşlar evet, ikinci turumuzdayız. üç tur oynar mıyım bilmiyorum. İlk tur kazandık. Moralim yerine geldi. Bakalım. Nasıl olacak? Şimdi yapalım. Gidelim. Kanka sen oraya yol çeksen ya, çekmedim ki. Ses açma ya abi.
Abi düşmediler ki aşağıma. Hop. Abi iyi atladı. İyi atladı şimdi bir şey diyemem. Orada düşüremedim. Sıkıntı bende arkadaşlar. <laughs> Buradaki sıkıntı bendeydi. Bu arada texture pack nasıl arkadaşlar? Son video texture pack temalı videoda vardı. Bakalım nasıl olacak. Byflex geldi. Kendimi feda etmedim mi? Attım ona. Ya ama bu adam nasıl bu kadar iyi oynuyor? Byflex. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen abone olun. yüz abone olayım şöyle bir. Mutlu olun yani. yüz abone olmak istiyorum. yüz abone olmak hayalim. Lütfen arkadaşlar şöyle bir abone olup like butonuna tıklarsanız hem siz abone olmuş olursunuz hem de başkalarına abone oldurtmuş olursunuz. Beni de alalım şöyle bir. Yani teşekkür ediyorum abone olduysanız. Abone olmasanız da teşekkür ederim videomu izlediyseniz. Şimdi ben biraz oh, kim aldım bir kill daha. Güzel güzel güzel. Tamam arkadaşlar güzel oynuyoruz. Sakin. Byflex G P S limit mi? G P S limit ne demek bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar mouse sesini duyuyor musunuz? Çünkü bu arada makro değil mi? Zaten makro yüklü değil bende. Sadece önceden çok dikkat vermiyordum oyunlara yani. Oynamaya. Aşırı iyi oynamak için. Yani şimdi biraz P P videoları izledim. P P'mi geliştirdim. Böyle devam edeceğiz. Yani o kadar yani çıkalım. Aldım kilimize. İnşallah opsi değildir tamam. Opsi değil tamamı. Kırdım arkadaşlar. Kırdım kırdım. İşte bu. Tamam öldürebilirsin. Sıkıntı yok. Kırdım ama. Yes. Yarısını obsidyen yapmış. Aha. Ne oluyor lan? Ya bu adam bana fokuslandı ha. Harbiden şaka maka. Bana fokus. Full. Şaka mı ne? Gelin abi gelin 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 gelin. Aa, demir set çekemedim lan bir tur daha. Demir set çekemedim. Şaka mı lütfen buraya altın falan koymuş koymuşlar. Tamam ben ben rushlamaya devam. Ah ah. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Tamam ben gidiyorum abi yine elmasa. Elmastan da adamlara. Kaçıyor arkadan. Yeşil kırık mı? Değil. Kırmızı var o noktada. Kırmızı kır bakayım. Hop ya abi yeter ya. Ben, ben insanları savunacağım diye hep kendim ölüyorum. Asist atmışım ama bu tur kötüyüm ya abi. üç turda dokuz kill bir yatak kırmayı değil bence. Bir kill almam lazım benim ya. Yeşile gideceğim. Full yeşile. Oğlum bu ne? <laughs> Kendilerine dalıyorlar. Ya tamam ya yeter. Artık iyi oynamalıyım. Beklemiyorum lan. Siz beni beklemiyorsunuz. Abi o dört tane varmış. Bu ne? Ben on tane var sanıyorum. Yine gidiyorum ya tahta kılıçla. Oh keskin kılıçlar açtı çok şükür ama altın madeni aç. Var mı burada elmas? Var. Tamam dönüşte açacağım. Şimdi buradan biraz kill almak istiyorum ben. Çünkü killim yok. Selamlar. Ya bu ne ya? Ya adamı göremiyorum ki zombiden. Bunu da koy. on tane oldu. Daha yeni on oldu. Hiç kill alamadım. Çok kötü oynadım bu tur. Aldım. Ya abi canı yok. Canı yok. Canı yok. Abi beklemiyor. Çocuk beklemiyor. Kıt mı? Öyle bir şey yok.
Oğlum çılgın madenci niye açtım gibi. Kaç? on kişi öldürdüm. Bir de yatak kaldı. Bunu da öldüreyim, on bir olsun. Bakalım. Burada mı lan bu? Lan dostum. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.